Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çinlileri Doğu Türkistan'a yerleştirme politikası devam ediyor. Çin hükümetinin desteğiyle Doğu Türkistan'a kök salmak üzere gelen Çinlilerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Çinliler sosyal medya aracıyla çeşitli teşvik propagandaları yapıp kalıcı olarak gelenlere bedava ev, arazi ve yüksek maaş sağlanacağını şiddetle tavsiye ediyor. Doğu Türkistan halkını envai çeşit suçlamalarla keyfi tutuklayan Çin, yaşlı ve genç kadın erkek ayırt etmeden yoksullukla mücadele bahanesiyle Çin vilayetlerine fabrikalarda köle olarak çalışmaya zorluyor. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan görüntülere göre Çinli yerleşimcilerin Doğu Türkistan'daki yeni evlerine taşınırken ve tarlalarını teslim alırken çekilmiş video görüntülerini paylaştı. Bilgilere göre kırsal bölgelere taşınmayı kabul edenlere iki katlı müstakil evlerin tahsis edildiği, pahalı mobilyalarla dekore edilen villa tarzı konutlarda yaşamak isteyenlerin acele etmesi vurgulanıyor. Çinli yetkililer yıllardır Doğu Türkistan'ı Çinlileştirme politikası izliyor. Hiçbir sonuç elde edemediği anlaşılacağı üzere milyonlarca Uygur'u hapsedip Komünist Parti'ye karşı çıkacağı muhtemel kim varsa kamplarda yok etti. Yerine Çinlilere getirerek Doğu Türkistan'ın biyografisini bozguna uğratmak adına tüm yolları deniyor. Ünlü sanatçı Ablikim Kelkün 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Sanat kariyeri 30 yıl öncesine dayanan çok yönlü sanatçı, aktör ve komedi yazarı Ablikim Kelkün, Çin Komünist rejimi tarafından 2017 yılında sözde dini aşırılık ve terörle mücadele siyaseti dalgası kapsamında Uygur toplumuna yönelik başlatılan keyfi tutuklamalar sırasında içeri alınmıştı. Bir türlü kesinleştirilemeyen konu uzun bir süre diasporada tartışılmıştı. Özgür Asya Radyosu'nun bölgede yürüttüğü araştırmaların neticesinde ünlü aktör Ablikim Kelkün'ün Nisan 2018'de polis güçleri tarafından tutuklandığı ve geçen yıl sonunda 18 yıl hapis cezasına çarptırıldığı doğrulandı. 1965 doğumlu ünlü sanatçı Ablikim Kelkün 1981'de sanat hayatına başlıyor ve çeşitli sahnelerde Uygur komedi alanında elde ettiği başarılarıyla halkın sevgisini kazanırken son zamanlarda Hak Bir, Kırındaş ve Esselamu Aleyküm gibi milli duygu uyandırıcı şarkılarla boy göstermesinin ardından 2017'den bu yana sahnelerden kaybolmuştu. Bilgilere göre Ablikim Kelkün'ün 2017 Nisan ayında Türkiye gezisinden sonra memlekete döner dönmez pasaportuna havaalanında el konulduğu ve Mayıs ayında toplama kampına götürüldüğü, bir süre gözaltında tutulduktan ve siyasi eğitimden geçtikten sonra serbest bırakıldığı belirtiliyor.
Ancak Nisan 2018'e gelindiğinde aniden ortadan kaybolması şüphe uyandırırken Ürümçi'deki ilgili makamlar tarafından konuyla ilgili hiçbir açıklama yapılmamıştı. Özgür Asya muhabirlerinin bildirdiğine göre sanatçının tabi olduğu sözde Xinjiang Opera Topluluğu ve Edebiyat Sanatçılar Birliği ünlü aktörün durumundan haberdar olmadığını iddia ederek sorumluluktan kaçmaya çalışıyor. Sanat kariyerinde birçok defa Çin Komünist Partisi'nin yolsuzluklarını trajikomik eserleriyle kamçılaması sonucu açığa alındığı biliniyor. Durumdan haberdar kişilerin söylediğine göre Ablikim Kelkün'ün tutuklanmadan önce kardeşinin oğlunun düğününe katıldığı ve ilk tutuklamanın düğün salonunda herkesin gözü önünde cereyan ettiği bildirildi. Özgür Asya Radyosu muhabirlerinin bölgedeki bir polis memuruna dayandırdığı bilgilere göre sevilen sanatçının 18 yıl hapis cezasına hükmedildiğini aktarırken nerede ve ne suçla cezalandırıldığı konusunda net bilgi bulunmuyor. Çin esareti altındaki tüm kültürlerin yok olmasını istiyor. Bitterwinter Network'u kısa bir süre önce Doğu Türkistan, Tibet ve İç Moğolistan'da kültür katliamlar başlıklı bir makale yayınladığı ve Çin Komünist Parti Başkanı Xi Jinping'in eski Sovyetler Birliği'ndeki Gulagvari toplama kamplarını yoğunlaştırarak Uygurları, Tibetlileri ve Moğolları asimile etmek için her türlü insanlık dışı yolu denemeye yöneldiği ileri sürülüyor. Makale son zamanlarda Doğu Türkistan, Tibet ve İç Moğolistan'da yaşanan katliamların yoğunlaştığını, Han Çinlisi dışındaki milletlerin dil, din, kültür medeniyetlerinin her yerden tamamen yok edilmeye çalışıldığını ortaya koyuyor. Kitlesel tutuklamalar, topluca alıkoyma, zorla çalıştırma ve kadınlara zorunlu kürtaj ve kısırlaştırma, rızası dışında organlarını çalmak gibi insan hak ve hürriyetlerinin ağır derecede ihlal edilerek soykırım boyutunu çoktan aştığına dikkat çekiliyor. Xi Jinping ve diğer Çinli yetkililerin eski Sovyetler Birliği'nin dağılmasını ve Avrupa'daki sosyalist ülkelerin çöküşünün nedenlerini ulusal politika hatalarına bağladıkları vurgulanan makalede, Çin Komünist Partisi'nin işgalden sonraki ilk adımının yerel tüm etnik kökenlerin tanınması ve bölgesel özerklik uygulanacağı vaat edilmesi olsa da Sovyetler Birliği'nin dağılmasından ve ulusal özerklik bölgelerinin örneğin Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Kırgızistan başta olmak üzere 12 ulusun bağımsız olması sonrasında Çin'in bir gün bunun olacağından duyduğu korku neticesinde Doğu Türkistan ve diğer Çin esaretindeki bölgelerde özerklikle alakalı belirtilerin veya yasaların olmamasına yönelik çalışmalarını arttırdığı vurgulanıyor. Tsinghua Üniversitesi Profesörü Hua Engang'ın 2011 yılında ikinci nesil etnik politika girişimini ortaya koymasından sonra Xi Jinping'in bunu desteklediği ve 2014'te bir devlet politikası olarak yürürlüğe girdiği ve kültürel soykırımın günümüze kadarki tüm yönleri anlatılıyor. Bilgilere göre yeni politika etnik farklılıkları zayıflatmayı veya ortadan kaldırmayı, tüm etnik grupları Zhonghua milletleri yani Çin ulusu kisvesi altında tamamen Çinleşmeye zorluyor. O zamandan beri Çin hükümeti kültürel soykırımını ikiye katlamış durumda.
İngiliz milletvekilleri Çin'le ticari ilişkileri sonlandırmayı istedi. Çin'in Doğu Türkistan'da Uygurlara yönelik soykırım suçu işlediğini savunan İngiliz milletvekilleri Pekin'le ticari ilişkilere son verilmesini istedi. İngiliz parlamentosunda Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur, Kazak, Kırgız, Özbek ve diğer Müslüman topluluğa karşı işlediği insan hakları ihlallerini durdurmak için kampanya sürdüren Sir Lan Duncan Smith, farklı partilerden milletvekillerinin soykırımla suçlanan ülkelerle ticaretin sonlandırılmasını öngören bir yasa tasarısı üzerinde çalıştığını açıkladı. Söz konusu tasarının yasalaşması, Çin'in soykırım suçu işlediğinin yüksek mahkeme tarafından kabul edilmesi halinde iki ülke arasındaki ticari ilişkiler son bulabilecek. Eylül ayının başlarında 130 İngiliz milletvekili Uygur halkına karşı sistematik ve hesaplanmış bir etnik temizlik olarak niteledikleri Çin'in Doğu Türkistan'daki faaliyetlerini kınayan bir mektubu ortak imzalamıştı. İşçi Partisi'nden bir milletvekili Çin'in Uygurlara yönelik uygulamalarını soykırım olarak nitelerken Başkan Boris Johnson'un da ülkenin endişelerini her platformda ve ikili görüşmelerde de G20 gibi toplantılarda her fırsatta dile getireceklerini belirtti. İngiliz mahkemesi soykırım iddiasını araştıracak. Yargı kanadında ise kamu mahkemesi Dünya Uygur Kongresi'ni temsil eden bir insan hakları avukatının Çin'in Uygur Türklerine uyguladığı hak ihlallerinin soykırım olup olmadığının soruşturulması talebini kabul etti. Başvuruyu kabul eden Londra Kamu Mahkemesi'nde başvuruların gelecek yılın ilk aylarında başlaması bekleniyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.